Olay akşam saatlerinde Yeşilyurt ilçesine bağlı Dilek Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Mehmet Mustafa Bey ile Gökmen Ö araçlarıyla geldikleri Enver K'nın evine av tüfeğiyle ateş açtılar. Zanlıların ateşine ev sahibi Enver K'nın da tüfekle ateş açarak karşılık vermesi üzerine kısa süreli çatışma yaşandı. Yaşanan çatışma sırasında Mehmet Mustafa Bey vurularak ağır yaralanırken Gökmen Ö ise arabayı olay yerinde bırakarak kaçtı. Ağır yaralanan Mehmet Mustafa Bey ambulansla kaldırıldığı Malatya Devlet Hastanesi'nde yapılan müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Olay sonrası Enver K. jandarma ekiplerince gözaltına alınırken hayatını kaybeden şahsın cenazesi otopsi için Malatya Adli Tıp Kurumu'na kaldırıldı. Olay yerinde terk edilen aracın bagajında tüfek bulunurken jandarma olay yerinde geniş çaplı inceleme yaptı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.
Evet, evet. Gidecek bir şey yok.